Bu.
Çok güzel anneciğim, çok güzel de bununla ancak çalışanların parasını öderiz. Bir de arabaların benzin parasını.
Aa, yok daha neler.
E öyle anneciğim yani sizin dünyadan haberiniz yok ki. Şimdi sıkı durun, size bir şey söyleyeceğim.
Ya, korkutma beni.
Çalışanları da çıkartmamız gerekiyor.
Ah Rutkay, imkansız, katiyen söz konusu değil.
Anneciğim artık lale devrinin sonuna geldik. Son bombayı da söyleyeyim mi size?
Ne? Ne? Korkuyorum.
Konağı satışa çıkarmamız gerekiyor.
Ne? Sen ne diyorsun Rutkay? Burası bu ailemizin ne demek yahu? Her şekli bu. İmkansız, katiyen olacak şey değil. Sen o ufak tefek bir şeyler var, onları satarsın yavrum.
Anneciğim ufak tefek şeyler evet değerli falan da artık kimse benimle iş yapmak istemiyor. Kimse benimle görünmek istemiyor.
Görüyor musun? Sen görüyor musun o kadının senin başına işler açtığını görüyor musun Rutkay? Olamaz, olamaz. Katiyen olamaz. Hayır, katiyen söz konusu değil.
Ee, ben satış işlemlerini başlatacağım.
Hayır Rutkay, önce cesedimi çiğnemen gerekiyor, anladın mı? Duydun mu?
Bu bir teklif mi? Ama fena fikir değil. Ne dersin oğlum? Susar mısınız babacığım?
Hayır, susma!
Anneciğim size söylemiyorum. Babamla görüşüyorum da.
Ne? Ha, tövbe tövbe tövbe.
Nasıl da korktu şuna bak. Babacığım annemi rahat bırakır mısınız? Ee, anneciğim ben bu konuyu bir düşüneyim de sonra konuşuruz. İyi geceler diliyorum size.
Düşünecek bir şey yok. Bu olamaz. O kadar.
Sonunda bunu da yaptın. Elindeki tek şeyi konağı da kaybediyorsun. Ben elimden geleni yaptım babacığım. Zehra! Senden utanıyorum. Sen nasıl benim oğlum olabilirsin ki? Bilmem orasını artık Neriman Hanım'a sorarsınız.
Buyurun Rutkay Bey.
Zehracığım bir kahve yapar mısın bana sana zahmet?
Tabii ki.
Ha güzel yap ama. Son kahveler bunlar. Değil mi babacığım?
Ee, anlamadım.
Ee, sana demedim Zehracığım.
Ah sen mi geldin?
Merhaba. Geldim, sen çık hadi.
Tamam, sakin bu gece.
Şey ne oldu? Fidan Ersekli?
Ya bu sabah taburcu oldu. Bir görsen kadın ne kadar tatlı, kıyamam neler çekmiş.
Kocasının televizyonda dedikleri doğru mu acaba?
Hiç sanmam. Adama baksana, psikopatın teki, hamile kadına ne eziyetler etmiş.
Hamile miymiş bir de?
Sorma. Hadi canım kaçtım ben. Kolay gelsin.
Bay bay.
E, Yasemin benim içim rahat etmiyor, yardım etseydi.
Ay olur mu öyle şey ya? İki tane tabak götüreceğim zaten, sen dinlen.
Yasemin, ya sabahleyin kızlar kreşe gidecek değil mi?
Heh.
E bu oğlan ne olacak? O benim başıma kalırsa ben bakamam, haberin olsun.
Hı hı. Bakamaz. Ayten Hanım'la şeyleri oluyor, e, önemli işleri oluyor. Bulmaca çözüyorlar falan. Yani bakamaz yani.
Yasemin, söyle şuna vır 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 bana cevap verip durmasın.
Ee, sen de söyle Yasemin babana, ben seninle konuşuyorum, onunla değil.
Ama ben de şişiyorum ya. Vallahi şişiyorum. Koca koca adamlar oldunuz. Ayıp. Bir bakın birbirinize konuşun yani.
Ey Allah'ım yarabbim, ulan ne tövbeler olsun. Yasemin!
Geliyorum.
Ya bana bak.
Heh.
Söylesene ya, ne olacak bu oğlan?
Yani onu da kreşe vereceğim. Ne yapayım? Çocuk evde mi oturacak tek başına?
Dedi, para, paran var mı?
Son kalan parayı da artık.
Hay Allah ya, vallahi ben de sana destek olamıyorum işte, görüyorsun.
Sen merak etme Tevfik Usta. Ben hallederim, merak etme.
Kızım,
Hı.
o Engin denen hergele var ya, o bu çocuğu hiçbir zaman almayacak. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Yasu.
Ah, abi.
Baksana şuna ya.
Ne ya?
Ne oldu?
Yok, yok bir şey güzelim, yok bir şey.
Bir şey olmuş, söylesenize. Sinan abi. Yasemin?
Fidan, senin hamile olduğun haberin yayılmış.
E, Rutkay bunu duymuştur. Bunu duyduysa o zaman...
Hayır, hayır hiçbir şey. Ne, ne Rutkay duyarsa, duyarsa duysun ya.
Ah şöyle be.
Hiçbir şey yapamaz.
Tabii yapamaz. Rutkay da Rutkay. Ne oluyor be? Yeter ya. Ateş olsa cürmü kadar yer yakar be. Fidan. Ya kızım sen, sen bizim kızımızsın artık ya. Seni buradan hiç kimse alamaz.
Rutkay Bey,
Ha, gel Bülent'ciğim gel.
müsaitseniz size bir şey göstermem gerek.
Ne göstereceksin ya? O zaten olan olmuş. Bakayım.
Bunu gördünüz mü?
Ne o?
<laughs> Çok güzel. Bundan daha güzel bir haber olur mu ya?
Haber internette her yerde efendim.
Oho, daha da güzel. Çok güzel, çok. Neyine seviniyorsun sen? Bir tane çocuk yetmiyor mu? Babacığım siz olayı çok yanlış anlamışsınız. Ben çocuğa falan sevinmiyorum. Bana ne çocuktan? Fidan tıpış tıpış bu eve dönecek ya, ona seviniyorum, ona. Oh, bundan daha mutlu olamazdım. Bülent'ciğim sana zahmet bir şeyler getirir misin? Babamla bu sürprizi kutlamak istiyorum. Hatta istersen kendine de al.
Emredersiniz efendim.
Ya onun o televizyonda atıp tutmaları falan var ya, onlar yalan. Kimse inanmadı.
Aynen öyle.
Rutkay'ı tanımıyorsunuz sanki. Bunu duyduysa şimdiye kadar Yasemin...
Hayır hayır hiçbir şey olmayacak. Dur, dur telefon çalıyor. Hiçbir şey yap olmayacak. Ayten abla bir şey unuttu herhalde. O arıyor, ben bir konuşup geleyim. Ne var?
Vallahi aşk olsun Yasemin Hanımcığım yahu.
Ne istiyorsun be?
Yahu ben ne isteyeceğim? Karımla çocuklarımı istiyorum. Ama dikkat edin. Bakın çoğul konuşuyor.
Rüyanda görürsün.
<laughs> Ya siz ne kadar acımasız bir kadın oldunuz. Neyse. Çok yakın zamanda herkes hak ettiği yere geri dönecek.
Heh, aynen öyle. Bence de öyle. Şu mahkemen bir sonuçlansın senin, o zaman göreceğiz.
<laughs> Ya siz hala o mahkemeden bir şey çıkacağına mı inanıyorsunuz ha? Pes vallahi pes pes. Siz onu bunu bırakın da bence Fidan'ın bavulunu hazırlayın. Çünkü çok yakında eli kulağındadır yani. Gelip onu alacağım.
Canım benim, sen niye ayaklandın?
Otur otur.
Gel.
Otur. O aradı değil mi?
Evet.
Biz nasıl kurtulacağız bu adamdan ya?
O ne demek ya? Kurtulduk biz zaten, bitti gitti. Şu mahkeme bir sonuçlansın, dava görülsün, tamam. Kurtulduk işte.
Yasemin ne davası görsün? Dava görülsün. Bu adam Rutkay. Ben dünyanın öbür ucuna gidersem gideyim beni bulur. Seni tehdit etmeye devam eder. Sadece benimle kalmaz, seninle oynamaya devam eder. Bilmiyor musun?
Hayır ya. Ben kabul etmiyorum bunu ya. Ben artık bu düzeni kabul etmiyorum. Kimse kusura bakmasın. Her zaman Rutkay Sezai'ler kazanmıyor bu hayatta. Yeter. Sen kazanacaksın. Zeynep kazanacak. Şu karnındaki fasulye var ya, o kazanacak artık. Ben böyle inanmak istiyorum, bu kadar. Sen de buna inan, tamam mı? Sen de inan. Lütfen.
Demek istediğim e, tabii kolay değil. Ama yanlış anlamayın, ben e, olayı hiç kimseye anlatmadım. Hasan'a bile söylemedim.
Sen susmak için ne istiyorsun onu söyle.
Yasemin. Yasemin. Ne oldu?
Bir şey, bir şey, bir şey yok, bir şey yok.
Ne oldu ya? İyi misin?
İyiyim, bir şey yok. Şş, sakin. Bir mutfağa gelsene.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bir şey anlatacağım, bir gel hadi.
<clears throat>
Gel hadi bunu da al üstüne serin biraz hava.
Tamam dur.
Gel gel.
Ay ne oldu ya? Dur giyemedim. Ne oldu peki ceketi?
Ben galiba bir şey hatırladım. Böyle birkaç gündür aynı rüyayı görüyorum. Şimdi de aynısını gördüm.
Hayır olsun.
Böyle Rutkay'ın kendi kendine konuşmaları, evin önündeki ağaç böyle an an. Sonra parçalar birleşti. Bir şey hatırladım. Ee, bir gün konakta Zehra ile Neriman konuşuyordu odada. Ben de dinledim bunları. Bir sırdan bahsediyordu Zehra. Yıllardır taşıyorum, kocama bile söylemedim. Bu çok büyük bir sorumluluk diye. Büyük bir sır ama. Sonra Neriman gerildi. Sus payı için kadına kocaman bir yüzük verdi. Demek ki çok önemli bir sır, çok büyük bir sır bu.
Allah Allah. Ne saklıyorlar acaba bunlar ya?
Bilmiyorum da böyle Rutkay'la o ağaçla falan bir ilgisi var bu işin. Büyük bir şey bu Yasemin. Bizim bunu öğrenmemiz lazım. Nasıl öğreneceğiz?
Aa, şey, Zehra biliyorsa Zehra ile konuşuruz.
Zehra ölse konuşmaz.
Deneriz ya. Deneriz belki, belki insafa gelir. Biraz insan olduğunu hatırlar Nemrut karı.
Nasıl yapacağız biz bunu?
Nasıl? Ben yarın konağa giderim. Pusuya yatarım orada. Rutkay şerefsizi çıkıp gittikten sonra hemen giriveririm içeri. Zehra ile konuşmaya çalışırım. Gerisi Allah kerim artık. Bakacağız.
Yasemin, bir kahve yapalım, uyku açılsın, planlayalım şunu.
Ay vallahi ben yapayım.
Evet, çünkü önemli, bak kesin bir şey var orada.
Algılayamadım çünkü. Tamam dur.